Efendim herkese merhaba, nasılsınız? Ben deyim. Teşekkür ediyorum. Biraz artık böyle kısık konuşmak istiyorum. Çünkü önceden deniyordu ki YouTube videolarında sesin hiç gelmiyor. E, mikrofonu ağzına falan mı sokuyorsun? Pardon, ağzına sok deniyordu. Artık gittim ve mikrofon aldım. Tamam mı? E, o yüzden sesim artık net geliyor umarım. Efendim e, neyle karşı karşıyayız şu anda? E, İkaruxt'un Q R İkarux adlı web sitesiyle karşı karşıyayız. Burada tıkla yapıştır oluştur tamamen bir Q R kod mantığı. Q R kod generator zaten kendisi. E, birkaç deneme yaptım, böyle tatlış bir e, web sitesi diyebiliriz. Hemen alta geldiğimiz zaman ki videonun böyle tam bitimine doğru göstereceğim. Şu yenileme butonuna basmak istiyorum çünkü şuralar değişiyor. Bütün renkleri değişiyor sitenin. Ee, kısaca bahsetmem gerekirse zaten kısa olacak bu video. Link kısmımız var, konum var. Ee, şu an konumu gördüğüm çalışmıyor. Eksikliklerinden birisi bu. Bunun bir A P I'sinin değişmesi mi gerekiyor? Ee, e-posta kısmı var. E-posta kısmına bir e-posta yükleyip, e, gönderen ve konu başlığı eklediğimiz zaman hızlı bir şekilde bize e-posta göndermesini sağlayabiliyoruz. Bunu bence grafikerler falan şey grafiker diyorum. Şu çıktıcılar falan var ya, baskı alıyorlar, kopyalama merkezleri. Bence onların kullanması gerekiyor. Çünkü her gittiğimizde alıp alıp şöyle upuzun bir, e, Gmail adresi alıyorlar ya. Onu yazmak biraz zor geliyor bana açıkçası. Bence bu gayet uygun olabilir. Herhangi bir metin vurgulatabiliyoruz Q R koda. Bir telefon çağrısı yaptırabiliriz. Burada tüm ülkelerin, e, alan kodları zaten mevcut. Numaranızı yazdıktan sonra Q R kodu generate dediğiniz zaman Q R kod oluşturuyor. Birazdan şunları da nasıl değiştiriyoruz hemen hızlıca bakacağız. S M S bölümümüz var. Yine aynı şekilde, e, ülke alanında ülke alan kodunu yazdıktan sonra numaranızı yazıyorsunuz, mesajınızı yazıyorsunuz. Q R kodu okunduktan sonra otomatik S M S bölümüne gidip, e, uygulama artık telefon hangisini destekliyorsa o bölüme gidip S M S bölümüne şuradaki metni yapıştırıyor hızlı S M S için. WhatsApp bölümümüz var. WhatsApp bölümünde de artık hani işletmeler mi kullanır bilemem. Ee, buradan da Q R kod oluşturabilirsiniz. Aynı şekilde burada da ülke kodları mevcut. Skype'a geliyorum. Skype'da sohbet ve çağrı olarak ikiye ayrılmış iki seçeneği var. Burada kullanıcı adınızı yazdıktan sonra generate dediğinizde buraya oluşturuyor. Tabii ben şunu bir kaldırayım ve Q R kodu net görelim. Heh.
Ee, daha sonra Wi-Fi S S I D'ler var. Bu tabi artık kullanılmıyor. Önceden kafelerde olabiliyordu ama artık, e, kimse vermek istemediği için. Ama ev için kullanılabilir. E, otomatik birkaç tane deneme yaptım. Gerçekten güzel bir tane ufak kartın üzerine çıktısını aldım bunun. E, artık gelen misafirlere şifreyi böyle sürekli elimle vermek zorunda kalmıyorum. Tabii yeni nesil telefon olanlara, gelen ufak dayılar varsa onların telefonları kötü oluyor, vermek zorundayız. Burada şifremizi yazıyoruz. Ee, ağın adını net bir şekilde yazmamız lazım. Arasında boşluk falan varsa mutlaka dikkat ediyoruz. Burada şifreleme türünü yazıyoruz. Bu şifreleme türüne nereden bakabilirsiniz? Ee, modeminizin arkasında zaten şifreleme türü o küçük şeylerde, e, alanda yazar. Yazmıyorsa yönetim paneline girip, e, oradan yapmanız gerekiyor. Yönetim paneline gitmek için de yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir ya da bir nokta sıfır da olabilir. sıfır nokta bir de olabilir. Tabii o I P'nize bakmanız lazım. Oraya gidip oradan admin madmin bir şekilde gireceksiniz. Efendim geliyorum V-Card'a. V-Card artık birazcık eskidi ama hala kullanılıyor. Bunun için yine İkaruxt'un geliştirdiği farklı bir Zuzubio modeli var. Onu da daha sonra yine inceleriz. Zuzubio'yu Q R koda da bağlayabiliriz. Burada versiyonlarını seçiyorsunuz. Daha sonra bölümleri doldurduktan sonra Generate dediğiniz zaman sizin için artık bir V-Card oluşturmuş oluyor. Şöyle linke geleceğim çünkü birazcık daha kısa. Şöyle bir kere yaptıktan sonra buradan mutlaka sürekli her şeyi değiştir demeniz lazım. Q R kodunuzun boyutu ne olacak? Öncelikle bir bunu seçiyorsunuz. Buna göre P N G'sini indiriyor veya azaltıyor. İşte sekiz yüz piksel, yedi yüz, altı yüz, beş yüz, dört yüz, üç yüz. Standart dört yüz geliyor sanırım. Buradaki hassasiyet, e, dediği şey şu. Şuradaki, e, kareler, normalde bunlar kare. Şöyle göstereyim. Normalde bu karelerin ne kadar çok olacağını veya ne kadar az olacağını gösteriyor. En çok olan en iyisini seçerseniz biraz daha karmaşık bir Q R kod yapısı veriyor bize. Yine orta, yüksek gibi değerleri de mevcut. Ona göre seçim yapabilirsiniz. Yani çok böyle küçük bir yüzeye basacaksanız, e, tavsiyem en iyisinden ziyade en küçük olanına bastırmak. Çünkü bu kareler biraz daha net olacaktır. Ee, arka planı şeffaf olarak indirmenizi tavsiye ederim. Özellikle baskıya falan göndereceksiniz. Burada P N G, S V G veya P D F formatlarında indirebiliyorsunuz. Q R kodunuzu gradyen bir yapıya da sokabilirsiniz. Bu şekilde veya dersiniz ki, e, radyal olsun mesela, ortadan köşeye doğru yayılsın gibi olabilir. Bunu hemen kapatıyorum.
Özel işaretleyici renklerimiz neler? Efendim şuradaki e, merkez dediği nokta şu kalbe denk gelen nokta, şu yaprak gibi olan kısımda işaretleyicinin kenarlığı. Örneğini de vermek gerekirse bu şekilde bunları da ek olarak renklendirebiliyorsunuz. Ayrı tutabilirsiniz. Noktalar, iç kısımda yer alan noktaları istediğimiz gibi buradan e, şekillendirebiliyoruz. İsterseniz yıldız kullanın, isterseniz böyle artı seçenekleri kullanabilirsiniz. Çarpılar var. Bunlar yuvarlak çarpı, biraz daha sivri bir çarpı gibi seçenekleri de kullanabilirsiniz. Çerçevelerimiz var. Çerçevelerde şu görmüş olduğumuz kalbin dışındaki alan. Standart olarak zaten bu geliyor. İsterseniz bunları da yuvarlakçık yapabiliyoruz. Bunu da yuvarlakçık yapın. Bunu da yuvarlakçık yapın. Gibi. Ee, ne yuvarlak yaptık ya biz? Pardon, bu değil. Bunu yuvarlak yapacaktık. Heh, böyle. Gibi gibi. Buradan da merkez işaretleyicilerini değiştirebiliyoruz. Ek olarak bir logo yüklemek isterseniz şirketiniz veya şahsınız bir fotoğrafınızı da koyabiliyorsunuz bu arada. Buraya koyabilirsiniz. Yani seçim çalışmalarında kullanılmamasını <laughs> tavsiye ediyorum ama bu şekilde logonuzu koyup yerleştirebiliyorsunuz. Bunları dediğim gibi en küçük şekillerde de indirebilirsiniz. Burada gördüğüm eksikliklerden de kısaca bahsetmem gerekirse dil seçeneğinde herhangi bir eksiklik görmedim. Hani İngilizcesinden işte ne bu İspanyolcasına kadar yine birkaç seçeneği mevcut. Sadece e, kayıt olma seçeneği yok ki birçok aslında Q R kod sitesinde bunu görmedim. E, zaten görsek de sadece istatistiklerini görmek için bakıyoruz. O yüzden görmedim bunda da. E, kayıt olma yok. O yüzden bir kere oluşturduktan sonra bunu güncellemeniz pek mümkün değil. Zaten Q R kod güncellenebilen bir yapıda değil. E, o yüzden onun haricinde gördüğüm herhangi bir eksiklik yok. Bir de şurada konum seçeneği sadece şu anlık aktif değil. E, umarım bu da ben yükledikten sonra mutlaka düzeltilmiş olur. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, herhangi bir sorunuz olursa yine yazmayı unutmayın. Web sitesini yorum kısmına bırakacağım. Ee, abone olmak zorunda değilsiniz. Yorum yazmak zorunda değilsiniz. Ama yazarsanız da sevinirim. Ne yapmam gerektiğini, geliştirmem, geliştirmemi istediğiniz bir konular varsa ya da bakmamı istediğiniz bir uygulama mutlaka gönderin. Bu uygulamaları da sizin için kontrol edip deneyip sizlere ve diğer insanlara bunu anlatayım. Efendim iyi akşamlar o zaman ya da günaydın ya da hangi saatte izliyorsanız. Ee, görüşmek üzere.